Gördüğünüz gibi küplerden oluşmuş bir cismimiz var. Şimdi siz bu cismin hacmini bulurken bakın şimdi cismin hacmi kaç birim küptür diye soruyor. İsterseniz teker teker küpleri sayabilirsiniz veya isterseniz hacim formülünden hacmini kısa yoldan bulabilirsiniz. Bakın eğer tek tek sayacak olursak ben size birinci yol olarak tek tek saymayı göstereyim. Şimdi bakın isteyen tabii bu bakış açısına göre değişir. Herkes farklı bakış açılarıyla bakabilir bu şekle. Mesela yukarıdan aşağıya doğru bunu böyle bloklara ayırabilirsiniz. Mesela birinci blokta kaç tane küp var? Şimdi önden baktığınızda burada bir tane var. Yandan baktığınızda iki tane. Tamam. Yani sonuçta burada iki tane küp var. Bakın 1, 2. Burada da iki tane küp var. Etti 4. Burada da iki tane küp var. Etti 6. Gördüğünüz gibi sağ blokta burada 6 tane küp var. O halde arkadaşlar bakın hemen yanındaki blokta şurada da yine kaç tane olacaktır? 6 tane. Bunları böyle blok blok ayırmışım gibi düşünebilirsiniz. Burada kaç tane var? 6 tane. En son gördüğünüz gibi burada kaç tane var? 6 tane. Yani 1, 2, 3, 4. 4 tane 6 ne yapar? 24. 24 adet küpümüz var. Veya arkadaşlar şimdi ben bunu temizliyorum. Bakın başka şekilde nasıl sayabiliriz? Şimdi alt tabana bir bakalım. Alt tabanda 1, 2, 3, 4. Önden baktığımızda 4 tane küp görüyoruz. Sağdan baktığımızda 2. Yani bu 4 küpten 2 sıra halinde yerleştirmişler. O halde en alt tabanda, zeminde 4 çarpı 2'den burada 8 tane küp var. O halde arkadaşlar gelin ikinci kata çıkalım. İkinci katta bir 8 tane daha var. Gelin üçüncü kata çıkalım. Üçüncü katta bir 8 tane daha var. O halde 3 çarpı 8'den gördüğünüz gibi yine 24 tane küp olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ama bakın bunu böyle saymak hem zor hem de yanıltıcı olabilir. Yani gayri ihtiyari yanlışlık yapabiliriz. Bunun için ne yapacağız? Kısa yolumuz şu. Şimdi 3 ayrıtına da bakacağız. Yani enine, boyuna ve yüksekliğine bakacağız. Şimdi önden baktığımızda kaç tane kare görüyorsunuz önden baktığınızda? 4 tane. Sağdan baktığınızda sağ yüzünde 2 tane küp görüyorum. Peki yukarıya doğru sanki bir binanın katları gibi düşünün. Bakın burası birinci kat, burası ikinci kat, burası üçüncü kat. 3 katlı bir binaymış gibi düşünebilirsiniz. Yani yükseklik 3 oluyor. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın 3 ayrıtını da çarpacağız. Hacim bu şekilde bulunuyor. Hacim V harfiyle gösteriliyor bu arada. Ve bakın ne yapıyorum? 4'ü, 2'yi ve 3'ü yani 3 ayrıtını da çarpıyorum. Ve bakın yine 24 buluyorum. 24 birim küpten oluşmaktadır arkadaşlar. Evet, buraya birim küpü yazamadım. Şu aracımı şöyle bir kenara alırsam. Evet, gördüğünüz gibi sıradaki soruya geçiyorum. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar 3 ayrıtını çarpacağız dedik. Ancak bakın Bazı kitaplarda şöyle şeyler görebilirsiniz. Taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi taban alanı dediğimiz şey bakın zaten şu 4 çarpı 2 aslında taban alanıdır. Taban alanı. Çünkü taban yani zemin bir dikdörtgenden oluşuyordu gördüğünüz gibi. Uzun kenarı 4, kısa kenarı 2 birim olan bir dikdörtgen. O yüzden 4 ile 2'yi çarptığımda zaten taban alanını bulmuş oluyorum. Bir de ben bunu yükseklik ile çarptığımda bakın bu 3 yükseklik demek, H ile gösterebiliriz. Yükseklik ile çarptığımızda da ne yapmış oluyoruz? Yine hacmi bulmuş oluyoruz. Yani taban alanı çarpı yükseklik diyebiliriz. Ya da 3 ayrıtın çarpımı yani eni, boyu ve yüksekliğin çarpımı da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, aşağıdaki soruya bakalım şimdi. Şekildeki kenar uzunlukları 4 cm, 3 cm ve 5 cm olan dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Evet, ne yapıyorduk? Kısaca 3 ayrıtını çarpıyoruz, geçiyoruz. Bu kadar. 4 çarpı 3 çarpı 5. 4 kere 3 12 yapıyor. Bakın bu taban alanıdır aslında. Bir de bunu yükseklik ile çarptığımızda ne yapmış oluyoruz? 60 olarak bulmuş oluyoruz. Haydi sıradaki soruya geçelim.